Tamam tamam, sorun yok.
Bak şöyle şey yap.
Şöyle
Ha.
Efendim.
Ben Su Belediyesi'nde önce başkan yardımcısıydım. Sonra Su Belediyesi'nde. Sonra D T K'da
Ya rica etsem bir resim çekebilir misin?
Cezaevine girdim. Ya D T K'da görüşürüz.
Haydar Hocam.
Arkadaşlar.
Haydar Hocam.
Pir, Bismillah, Allah Allah, Allah Allah.
Allah Allah.
Vakitler hayrola, kötülükler defola, münkür ve münafıklar mat ola.
Allah Allah.
Erenler, ermişler, aşıklar ve sadıklar şad ola. Fatıma Ana adına meydana gelen lokmalarımız hak katında kabul ola.
Allah Allah.
Yiyenlere delil, yedirenlere helal ola.
Allah Allah.
Dil bizden, nefes Hazreti Pir'den ola. Hak eyvallah, dost eyvallah, pir eyvallah.
Allah Eyvallah.
Eyvallah.
Evet. Eyvallah. Allah lokmamızı alalım dedim.
Eyvallah.
Dedem lokmamızı alalım.
Buyurun.
Eyvallah. Eyvallah.
Hızır lokması.
Eyvallah.
Çok da güzel güzel. Çok da lezzetli.
Senin için yapabilecek bir şey olmalı mutlaka.
Bence de.
Üzülmek dışında.
Bence de kesinlikle yapabilirsiniz. Peynir de çok.
Abi dediğim gibi aşağıda millet patır patır düşüyor ha.
Ya ne ya? Ya o vallahi o dikkat etmiyor. Himmet eyleyin. Desturu pir bismişah Allah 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 Allah. Hak'tan bize ulaşan bu çerağımız sonsuza dek ışığımız ola.
Allah Allah.
İlimden, bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandilin içinde fitil oluruz. Fakat kör olanlar görmez bu hali. Çerağ-ı rüşen, fahri dervişan, himmeti piran, piro horosan. Çerağımız uyansın hak ve hakikat aşkına.
Allah Allah. Allah Allah.
Çerağımız uyansın Laş Deresi'nde şehit düşen canlarımız aşkına.
Allah Allah.
Çerağımız uyansın on iki Ocak pirlerimiz aşkına.
Allah Allah.
Başımız dik, alnımız ak, gönlümüz pürü pak ola. Direncimiz yüksek, bilincimiz berrak ola. Dil bizden, nefes hak erenlerinden ola.
Allah Allah.
Hak eyvallah, dost eyvallah, pir eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Ah de vay vay gay limne gay vay gay hela de vay vay gay roje gat yay hela muvavri veciya gay hevre gay suri gay.
Bir katliam merkezi oldu. Şu yukarıda Halvori köyümüz var. bin dokuz yüz otuz sekiz yazında iki yüz on yedi tane köylümüz toplanarak getirildi, burada katledildi. Ve buraya dizilerek ağır makinelerle kurşuna dizildiler. Ağır kurşundan kurtulmak isteyen kırk tane kadın, düşman askeriyle ölmeyelim diye kırk tane kadın el ele tutuşarak bu kayalıklardan kendi Munzur Nehri'ne attı. Onun için, bizim için burası kutsal bir mekan. Her e, otuz sekiz anmalarında buraya gelip anma yapıyoruz. E, burada e, yani Dersim halkı için de önemli bir hafıza merkezi. Biz Dersim Belediyesi'ndeyken buraya bir anıt dikecektik fakat kayyum haydutluğu geldi, bırakmadı. Öyle kaldı.
Arkadaşlar otuz sekiz yılında, otuz yedi otuz sekiz yılında bu kayalıklardan atılan, öldürülen ya da zulme uğramamak için intihar eden bütün canlarımız için karanfil bırakıyoruz bunu.
Evet, sır olan sır otuz sekizde o zulüm, o zorbalık karşısında sır olan turna donuna girip kayalardan uçan kırk tane.
Sır olan.
Alo. Ee, ben bir yukarı çıkıp bakayım.